Gündelik şeylerle kendini geliştirmek her ajanın sahip olması gereken bir yetenektir. İşte plastik su şişesiyle yapılacak harika birkaç numara. Tek ihtiyacınız olan plastik su şişesi ve makas. Kapakta delik açın. Suyu ziyan etmeden köpeğinize su verebilirsiniz. Bir kase yapabilirsiniz. Kaşık yapabilirsiniz. Bant gibi şeyler için su geçirmez kap olabilir. Bir bardak yapın. Kum ve tozdan gözünüzü korur. Son olarak su deposu. Elbette bir ajan daima su içmelidir, değil mi?